E, Rumeli Karadeniz e, Bisiklet Derneği tarafından e, düzenlenmiş olan Selanik'ten çıkan Atatürk ve toprağın Samsun'a kadar bisikletçi arkadaşlarla e, ilden ile teslimiyle gerçekleştirdiğimiz bir organizasyon. on dokuz Mayıs'ta törenlerle e, Samsun'da valiliğe teslim edilecek. Bu her sene yaptığımız bir etkinlik. E, yıllar önce e, zaten e, yapılan bir etkinlikti. Şimdi e, olmadığı için biz e, bisikletçi arkadaşlar bu görevi üstlendik. E, Selanik'ten toprak ve bayrak çıktı. İlden ile Amasya'ya kadar geldi. Dün Amasya'dan e, Tokat sınırı, Çorum sınırından teslim aldık. Bugün de Samsun'a teslim edeceğiz. Selanik'ten sonra Trakya, Tekirdağ, İstanbul, Kocaeli, e, Bolu, e, sonra nereye geldi Bolu?
Kastamonu.
Kastamonu, Çorum, Amasya, Samsun.
Güreşelim de. Ben Kahramanmaraşlıyım. Güreşeyim ben oğlum. Ha pardon, özür dilerim.
Heh.
Evet oğlum.
Önünü aç Mehmet.
Bugün Selanik'te gelen bayrak ve toprağımızı iller arasında bisiklet gruplarla teslim etmek için biz de bugün dün teslim aldığımız bayrak ve toprağımızı bugün Samsun ekibine teslim etmek üzere Havza il sınırına geldik. Amasya Bisiklet Derneği olarak her yıl düzenlenen, geçen yıl düzenlenen bu şeye katılmıştık. Bu sene de aynı şekilde yine katıldık. Bu Alp Turan benim oğlum. Bisiklet çok seviyor. Bisiklet sürmeyi. Bugün bu, bu etkinliğe katılarak
Annesinden de bak.
annesi Aysun Tekeli Taşkömür. O da aynı şekilde bisiklet üyemiz ve bisiklet beraber sürüyoruz.
Merhabalar.
Merhabalar. Bu şekilde katıldık.
Merhabalar.
Atatürk şeyle giden gelmezler mi?
Atletlerle koşarak teslim ediyorduk illere.
Ha, ha, aynen. Oraya gidecek toprakla şey.
Kongre illerinde yapılıyordu genellikle.
on dokuz Mayıs'ta şey yapılmak.
İlden ile gelip bize teslim edilen bayrağı ben de size teslim ediyorum.
Teşekkür ederim. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Selanik şehrindeki evinin bahçesinden alınan toprağı ve Türk bayrağını on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı törenlerinde Sayın Valimize sunmak üzere teslim alıyor.
Burada il temsilcisi
Arif Bey. Buyurun.
e, Samsun'da il valimize sunmak üzere bayrağı e, tems- e, teslim alıyorum. E, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Kim edeceğiz oğlum?
Bak.
Bak bakayım buraya bak.
Herhalde sahiplenecek posteri. Hanımefendi, bunu da size teslim edelim dilerseniz. Buyurun.
Gitti posteri. Bay bay yap posteri.
Sizin yolunuzda.